Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Yeter, karar milletindir. Her şey Türkiye için, Türkiye için, Türkiye için.
Şimdi de açılış konuşmasını yapmak üzere Genel Merkez
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor.
Sayın Belediye Başkanlarımız, Kırşehir'in her alanda kalkınması ve gelişmesi, kabuğunu kırması ve tüm milletvekilleriyle uyum içinde hem kamu kaynaklarının hem de uzmanlık alanım olan Avrupa Birliği hibelerinin memleketimize gelmesi için tüm gayretimle çalışacağımı beyan etmek istiyorum.
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Yeter, yeter, karar milletindir. Her şey Türkiye için, Türkiye için, Türkiye için, Türkiye için.